Dünya borsalarında yeni zirvelerle güne başlıyoruz. Aşının yakında dağıtılmaya başlanacağı beklentisi ve dokuz yüz sekiz milyar dolarlık paket üzerinde Demokratlar ve Cumhuriyetçilerin anlaşması yükselişi destekliyor. Georgia seçimleri öncesinde iki tarafta şirin gözükmek isteyeceği için mali paketin çıkma ihtimali yüksek. Ancak miktarın ve içeriğinin ne olacağı konusu belirsizliğini koruyor. Gelişmekte olan ülke hisselerindeki sert satışlar tahmin ettiğimiz gibi ayı tuzağa çıktı. Doların gerilemesi ve düşük kısa vadeli faizler gelişmekte olan piyasaları desteklemeye devam ediyor. Borsa İstanbul yüzde üç nokta iki yükselişle pazartesi günkü kaybının büyük kısmını geri aldı. Bankalar geleneği bozmayarak sanayi hisselerini yenmeye devam ediyor. Vadeli piyasalardaki satış yapan oyuncular büyük ölçüde pozisyonlarını kapattı. Amerika vadelileri ve Asya borsaları hızlı yükseliş sonrası hafif satıcılı seyrediyor. Borsa İstanbul dünkü yükselişin verdiği gazla hafif artı açabilir. Sonra ne olacağı fon akımına bağlı olarak belirlenecek. Endeks için destek ve direnç seviyeleri olarak bin üç yüz ve bin üç yüz elli seviyeleri öne çıkıyor. Olası satışta zarar durdurmak için bin iki yüz seksen seviyesi kullanılabilir. Yerel para cinsinden bakıldığında M S C I Türkiye yüzde iki sene başından beri pozitif getiri sağlayarak tek E M E endeksi konumunda. Dolar bazında bakıldığında ise sene başından beri yüzde yirmi iki kayıpla Avrupa ortalamasına bir yerdeyiz. Değerlemelerimiz halen çok ucuz ama aşırı satım bölgesinden çıkıyoruz. Beklentilerden çok güçlü kar açıklayan mavi hisselerinin endeksi yenmesini bekliyoruz. Satış dalgasına dirençli olan ve güçlü toparlanan Türk Hava Yolları, Kardemir, Sabancı Holding ve Tüpraş hisseleri teknik olarak öne çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.